Motordan inmediği sürece bu savaşı kazanmamın imkanı yok. Arkamda mı? Nasıl olur? Az önce önümdeydi. Şaka mı bu? Bir insanın bu kadar hızlı olması mümkün değil. Önümde olduğundan emindim. Nasıl arkamda belirdi? Onu dar alana çekmem lazım. Dar alanda hızını kısıtlayabilirim.
Pusu ırkının öve öve bitiremediği bilge pusucu sensin demek. Ancak ben ortada bir bilgelik göremiyorum.
Hızlısın. Hatta kabul etmem gerekirse senden hızlısını görmedim. Ancak rakibini küçümsememeni tavsiye ederim.
Boş konuşmayı kes. Şu haline bak. Neler yapabildiğim hakkında fikrim bile yok değil mi? <laughs> Bakalım söylediğin gibi gerçekten küçümsenmeyecek bir rakip misin?
Çok kötü bir atış. Bana değmeyecek bile. Bu kadar kötü atış olamaz. Bu atışın farklı bir amacı olmalı.
Ne? Nasıl? Öylece kaybolamaz. Tepemde.
Hiç fena değil. <laughs>
Şimdi cam pususu.
Lanet olsun. Cam numarası demek. Uyanık bilge. <laughs> İyi deneme ama bu bana sökmez.
Nasıl? Tabii ya, şimdi anladım. Bu adam hızlı değil. Tüm mesele o elindeki balta. Baltasını fırlattığı noktaya ışınlanabiliyor. Bu bir tür illüzyon. Tıpkı benim yanıltıcı koşum gibi. Rakiplere sola doğru kaçtığına inandırırsın ama aslında çoktan sağa gitmişsindir. Ancak bu adamın yeteneği daha üst seviye. Bu hiç kolay olmayacak. Gerçekten güçlüsün. Peki hem sana hem de baltana saldırırsam ne yapabilirsin? Ona zarar vermiş olsam da hala benden iyi durumda. Yeteneğini anlayana kadar çok enerji kaybettim. Bu gidişle kaybedeceğim. Savaşı ertelemekten başka çarem yok.
Kabul ediyorum Bilge, hiç fena değilsin. Ama yetersiz.
Simülasyon sonlandırıldı. Deneme üç bin yedi yüz seksen iki başarısızlıkla sonuçlandı. Tıpkı diğer üç bin yedi yüz seksen bir deneme gibi. Hala yeterince hazır değiliz. Pusu Şampiyonları Ligi ikiyi kazanmak istiyorsak daha fazla çalışmalıyız. Simülasyonu tekrar başlat.
Sigo corriendo, mintiéndome a mí mismo que aún puedo vivir. Por más que uno me duela, siempre de seguir. Que tan frágil me puedo sentir, culpable de no ser feliz. Y en esta noche que se abrumó todo en mi corazón por ti, aún busco tu voz, sabes que lo daría todo porque tú y yo podamos curar las heridas en el corazón. Tonto soy cuando el amor que tuvimos nos dejó heridas, cuando el dolor ya no suelte más lágrimas. Sientes que todo.